Sevgili öğrencilerim merhaba. Ayakta başlayacağız bugün. Ayak tabanlarınızı yere yerleştirin. Şöyle birazcık olduğumuz yeri fark edelim. Tadasana'ya gel, avuç içlerini aç. Belden böyle çok boşluk ve çukur varsa hafif içeriye doğru aldın kuyruk sokumunu. Pelvisi ileriye doğru ittirdin. Omurga uzun. Bacaklar güçlü. Gözler kapalı. Ayak tabanlarının yerle olan temasını hisset. Hazır olduğunda gözlerini aç. Al nefes. Buradan direkt geriye bükülmeli başlayacağız bugün. Nefes alırken uza kollar yukarı, sırtı geriye doğru yasladım. Ver nefes, yavaşça katlan bacaklarına. Uttanasana. Bacaklarını hareket ettir. Al nefes, yarım yol açıl, ileriye baktın, omurga uzun. Ver nefes, tekrar katlan, Uttanasana. İki büyük adımla aşağı bakan köpeğe geldin. Topuklarını hareket ettir. Aşağı bakan köpekten tahtaya geldin, plank'tesin. Plank'ten diz, çene ve göğüs kafesini yerleştirdin yere. Al nefes, açıl kobra. Ver nefes. Aşağı bakan köpeğe geldin. Matının başına bak, iki büyük adımla gel matının başına. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, katlan bacaklarını. Al nefes, uzadın. Kollarla yukarı, sırtı geriye doğru yasladın. Eller kalbin ortasında birleşti. Al nefes, gönderdin. Sırtı geriye doğru yasla. Ver nefes, katlan bacaklarını. Uttanasana. Sol ayağını geriye gönderdin. High lunge için. Öndeki diz ayak bileğinde, kolları yukarıya uzattın. Burada kalacağız bir. Ve sırtı geriye yaslıyorsun. Bugün geriye bükülmeli yapacağız pozları. Nefes al, nefes ver. 2. Eller geldi yere. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten taşı omuzlarını el bileklerinin üstüne. Yavaşça diz, çene ve göğüs kafesini getir. Al nefes, açıl kobra. Ver nefes, aşağı bakan köpeğe doğru geldi. Sol ayağı taşı iki elin arasına high lunge'e geldik. Al nefes, uza kollarla yukarı. Sol kalçayı bırakmaya başla. Sağ bacağın üstündeki gerilmeyi hisset. Sol bacağın üstündeki güçlenmeyi. Biraz kalalım. Ve sırtı geriye doğru yasladın. Eller geldi yere. Arkadaki ayak öne yerleşti. Katlandın. Uttanasana. Al nefes, uzadın. Direkt yukarıya doğru sırtı yaslı geriye. Eller kalbin ortasında Anjali Mudra'da birleşti. Al nefes, gönderdin. Sırtı geriye doğru yasladın. Ver nefes, katlan. Uttanasana. Sol ayağını geriye gönderdin. High lunge'e gel. Kolları yukarıya uzat. Ve arkadaki dizi yere koy. Sağ kalçayı bırakıyorsun. Elleri arkada kenetledin. Omuzları geriye çek. Başı kaldır. Burada kalacağız.
Eller geldi yere. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten gel tahtaya. Tahtadan yavaşça göğüs kafesini yere getir. Al nefes, açıl kobra. Ver nefes, aşağı bakan köpeğe gel. Sol ayağı taşı iki elin arasına. Gel buradan high lunge'a. Ağzından ver, rahatla. Sırtı geriye yasladın. Arkadaki dizi yerleştir. Elleri arkada kenetle, sol kalçayı bırak. Sağ bacağın üstünü hissederek kalacağız. Yavaşça eller geldi. Arkadaki ayak öne gitti. Katlandın Uttanasana. Al nefes, uzadın, sırtı geriye yasladın. Eller kalbin ortasında birleşti. Aldın nefesle gönder kollarını yukarıya. Ver nefes, katlandın. Bacaklarını aşağı bakan köpeğe doğru geldin. Sol topuğunu yerleştir. 45 derece matın arkasına sağ ayak iki elin arasına geldin. Savaşçı bir. Mudra yapacağız. Kali mudra. İşaret parmaklarını birleştirdin. Yukarıya uzat, sırt yasla geriye. Bakışını parmaklarını aldın. Sağ ayak tabanına gel dengeye. Sol bacağını kaldır. Ayağı arkaya bıraktın. İkinci savaşçıya doğru geldin. Öndeki bacağı düzleştir. Trikonasana elini ayak bileğine koy. Sol kolu yukarıya gönderdin. Bir. Nefes al, nefes ver. İki. Kalacağız. Ve buradan sol el geldi yere. Aşağı bakan köpek. Sağ topuğunu yerleştir. 45 derece sol ayağı taşı. Savaşçı bire gel. Uzadın kollarla yukarı. İşaret parmaklarını birleştirdin. Sırtı geriye yasla. Sol ayak tabanına gel dengeyi. Sağ bacağını kaldır. Bakışın ileride. Odaklan. Ayağı arkaya bıraktın. İkinci savaşçıya doğru geldin. Öndeki bacağı düzleştirdin. Trikonasana. Sağ kolu gönder yukarıya doğru. Bir. 2. Ve buradan sağ el geldi yere. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten geldin tahtaya. Ellerle yeri ittir. Sağ dizi çek burnuna. Gönder geri. Sol dizi çek. Gönder geri. Sağ dizi çek. Ellerle yeri ittiriyorsun. Sol. Bırak. Sağ. Bırak geriye. Sol. Bırak. Sağ. Bırak. Sol. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak iki elin arasında ikinci savaşçıya doğru geldin. Sağ ayak tabanına gel dengeye. Ardha Chandrasana. Parmak uçların yerde. Sol kolla uzuyorsun. Bakışını sol eline al. Sol ayak aktif.
Ve buradan geriye geldin. İkinci savaşçıya doğru geçtik. Savaşçı 2'den arkadaki dizi koy. Sağ ayak yana açılsın. Kertenkeleye doğru geçeceğiz. Dirseklerini koydun. Burada kalacağız 1. Sağ kalçayı açalım. 2. 3. 4. 5. Ellerle yere ittirdim. Aşağı bakan köpeğe gel. Sol ayağı taşı iki elin arasında ikinci savaşçıya doğru geldik. Sol ayak tabanına geliyorsun. Dengeye Ardha Chandrasana. Parmak uçların yerde. Sağ kolu gönder yukarıya doğru. Sağ ayak aktif. Yapabiliyorsan bakışını çevir yukarıya. Ve yumuşak bir adımla geriye geldin. İkinci savaşçı. Arkadaki dizi yerleştir. Kertenkele için sol ayağı yana açtın. Dirseklerini koydun. Kalacağız 1. 2. 3. Ellerle yere ittir. Aşağı bakan köpek. Zıpladın. İki elin dışına doğru malasana, ayaklar dışarıya açık. Eller kalbin ortasında. Ellerle yere ittir. Zıpla aşağı bakan. Zıpla. Hop malasana. Zıpla. Aşağı bakan. Zıpla malasana. Buradan karga deneyelim. Hadi dizlerini büktün. İstersen malasandan geç. Bak dizler yana açık, böyle bu şekilde rahatsan böyle yapabilirsin kargayı. Ya da biraz toparla dizleri. Bakışını ileriye aldın. Ellerin arası omuz mesafesi açık. Dirsekler bükülü, ileriye bak. Parmaklar pençe gibi yeri kavruyor. Karın güçlü. Ve bıraktık. Gözler kapalı. Şöyle biraz dinlendin. Gözlerini kapattın. Nefesin sakin. Kollarını iki yana aç, dizlerin üzerine gelebilirsin ya da bağdaşla. Kollarını iki yana açtın. Sağ kolu sol kolun altından geçir, avuç içlerini çevir, kolları ileriye ittirdin. Burada kalacağız. Sırtının, omuzlarının açıldığını fark et. Kürek kemiklerinin. Yavaşça bırak. Tekrar kollarını aç. Sol kolu sağ kolun altından geçir. Avuç içlerini çevir. Kolları ileriye ittirdin.
Yavaşça bıraktım. Aşağı bakan köpeğe geldik. Aşağı bakan köpekten sağ ayak iki elin arasında high lunge'a gel. Kolları yine yerde yaptığın gibi Garudasana kolları yapacağız. Sağ kolu sol kolun altından geçir. Avuç içlerini çevirdin. Kolları ileriye doğru ittir. Sıkıştırma kendini. Sağ ayak tabanına gel dengeye. Bakışın ellerinde. Odaklan. Sol bacağı kaldır. Hatta buradan Garudasana yapalım. İki diz üst üste. İster burada. Sağ diz bükülü iyice oturuyorsun. Sağ kalçanın üstüne doğru. Ayak dışarıda ya da ayağı arkadan doladın. Nefes aldın, nefes verdin, dizi büktün. Nefes al, uza, nefes ver, küçül. Nefes al, uza, nefes ver. Hop, benim dengem bozuldu. Hop, şöyle kal birazcık. Yavaşça. Şöyle salla bacaklarını. Kartal pozu yaptık. Al nefes uza. Ver nefes katlan. Aşağı bakan köpeğe gel. Sol ayağı taşı iki elin arasına. High lunge'a geldi. Tam tersi kollarını şimdi sol kolu muydu? Sağ kolu sol kolun altından geçir. Tersini yaptıysan diğerini yap. Bakışın ellerinde. Sol ayak tabanına gel dengeye. Sağ bacağını kaldır. Ve yavaşça ayağı öne taşı. İki diz üst üste. Sol dizi iyice büktün. Nefes aldın, nefes verdin. Yere doğru yaklaştır. Nefes al, uza. Nefes ver, küçül. Nefes al, uza. Nefes ver, küçül. Karnı sık, denge karında. Yavaşça çözüldün. Rahatla. Al nefes, uza kollarla yukarı. Ver nefes, katlan bacaklarını. Aşağı bakan köpeğe geldin. Aşağı bakan köpekten. İstersen bugün de bir tripod yapalım. Eller yerde. Karga yaptık ya, tripodu böyle hazırlık gibi düşünün. Eller yerde, avuç içleri. Burada bir üçgen oluşturuyoruz. Karın güçlü. Ellerle yere ittir. Başı koydun ileriye. Yani yaptığımız zaman dirsekler el bileğin üzerine gelecek. Ellerle yere ittiriyorsun. Bir dizi koydun, rahat olduğunu hissettiğin diğerine dirseklerin içine koy. Burada kalabilirsin ya da buradan bacakları hop yukarıya kaldırabilirsin. Duvarda yapabiliyorsan ortada. Ben mesela bugün kaldırmak istemiyorum. Böyle kalacağım. Yavaşça gel yere. Hemen kalkma. Çocuk pozunda kalabilirsin.
Sırt üstü yatalım. Ayak tabanlarını yere getir. Topukları bastırdın. Kaldır kalçayı yukarıya doğru. Yarım köprü. Elleri arkada kenetledin. 1. Omuzları bastır. 2. 3. Yavaşça gel yere. İstersen bir de tam köprü yapalım. Elleri kulakların yanına aldın. Başının tepesini ellerle yere ittirip başının tepesini kaldır, yere koy. Tekrar ellerle yere ittir. Ayak parmaklarını yüksel. Ya da ayak tabanlarını koy. Yavaşça gel yere. Çek dizlerini göğsüne doğru. Sarıl. Nefesini bırak. Şöyle sırtına beline masaj yaptın. Böyle kalabilirsin. Buradan happy baby elleri ayakların içinden yakaladın. Dizleri bırak. Yana doğru düşsün. Nefesin sakin. Gittikçe nefesini sakinleştir. Ve yavaşça kapat bacaklarını. Şöyle bacakları öne uzattın. Şavasana için avuç içler yukarıya dönsün. Gözlerini kapat. Burnundan al nefes, ağzından ver. Sağ, burada bırakmadığın bir yer varsa fark ediyorsun. Sakinleştir bedenini. Şavasana'da kalmaya devam edin. Diğer derste görüşmek üzere.